Çok şükür muradına erdin.
Daha tam eremedim. <laughs>
Gümüş bugün dünya piyasalarında son 12 yılın en yüksek seviyesini gördü. 2012'den bu yana gördüğü en yüksek seviye 32,5 dolara bugün tırmandı. Altın yükseliyor. Altın ekürisi kardeşi gümüş de gidiyor. Ama gümüş yatırımcıları tam da bundan tatmin olmadı. Çünkü onların gözü daha yüksekte. Daha yukarısını istiyorlar, hedefliyorlar. Çünkü gümüşün geçmişinde çok daha yukarıda gördüğü seviyeler var. Burada görüyorsunuz. 2011 yılında, yani işte 2012'den bir sene önce 50 dolara gümüş, ons gümüş değmişti. Gümüş yatırımcıların aklında ama 50 dolar kaldı ve neden oraya gitmesin diyorlar. Tam da aslında hedeflerine ulaşmış değiller. Ama sene başından bugüne baktığımızda gümüş, ons gümüş dünya piyasalarında ons altından daha fazla kazandırdı. Burada görüyorsunuz yılbaşından bugüne %33.43 bugün itibariyle ons gümüşte getiri var. Ama ons altındaki yükseliş oranı aynı dönemde %28.54. Gümüş altının kardeşi ama abisinden daha hızlı koşuyor. Altında ve bu arada tabii ki gümüşte bir düzeltme olur mu? Şimdi herkesin aklında bu soru var. Şimdi çok aslında düzeltme beklememek lazım. Çünkü hızlı gibi gözükse de aslında sindire sindire gidiyor. Öyle büyük bir sıçrama yok ortada. Gördük yani bir Nvidia değil sonuç olarak ons altın. %28 sadece sene başından bugüne dolar bazında getiri görüyoruz. Sert bir düşüş olursa, sert bir düzeltme olursa nereye kadar gider? Teknikte baktığımızda 2590'a kadar sarkma olasılığı var. Yani yükseliş kanalı kırılırsa bir anda 2590 dolara kadar gidebilir ama bunun için çok ters bir şeylerin olması lazım. Yani mesela işte petrol fiyatlarının ani bir yükseliş sonrasında bir enflasyon şokundan korkulması, Fed'in faiz indirimlerinin duracağı endişesi. O zaman belki işte böyle bir sert düşüşle karşı karşıya kalabiliriz o senaryoda. Bugün ons altın 2660 dolarda ama yine yeni bir zirveyi gördü. Bugün artık 2700 dolara doğru gidiyor. Ve kapalı çarşıda bu arada alış fiyatımız 3063 lirada şu anda fiziki gram altını ve satış fiyatımız gram altını 3021 lirada. Dolar TL son 3 ayda %3.94 sadece yükseldi ve bu ay Eylül ayında içinde bulunduğumuz ay iyice durmuş gibi görünüyor. Ve şu anda ay başından bugüne dolar TL karşısında %0.44 yükseldi sadece. Yani %0.50'nin bile altında bu ayki değer kazanımı. Geçen ay biraz daha fazlaydı biliyorsunuz ve son 3 aya baktığımızda, yani bu çeyreğe, 3. çeyreğe baktığımızda dolar TL karşısında şu anda %3.94 sadece değer kazandı. Yani %4 bile değil. Oysa enflasyon bu çeyrekte, şimdi Eylül enflasyonunu işte Ekim'in 3'ünde öğreneceğiz ama 3 ayda yaklaşık bir %6,5 civarında enflasyon olacak gibi, TÜİK'in tabii ki izlediği enflasyonu kastediyorum. %6,5 civarında bir enflasyon olacak gibi görünüyor.
Yani enflasyon altında kalıyor. Ama bunu biz zaten biliyoruz. Biliyorsunuz sık sık tekrarlıyorum. Merkez Bankası'nın resmi stratejisi TL'nin reel değerlenmesi, işte enflasyon altında dolardaki artış oranı kalacak. Bunu her faiz kararını duyuruyor ve bu çeyrekte de bunu yaptığını görüyoruz. Belki de bu hedef tutturmak için zaten içinde bulunduğumuz ayda doları iyice yavaşlattı. Ama Türkiye bir sıcak para girişi de var. Merkez Bankası'nın rezervlerinde geçtiğimiz iki hafta içinde yaklaşık 12 milyar dolarlık swap hariç rezervinde artış var. Ve şimdi dolar da iyice yavaşladığı için bu arada yine bugün açıklanan bir başka veri, kur korumalı mevduattaki erime ise hızlandı. Kur korumalı mevduatta vergi biliyorsunuz muafiyeti de kaldırıldı. Ve şimdi oradan çıkan paranın bir kısmı TL'ye, bir kısmı işte altına, bir kısmı konuta, mala gidiyor. Kur korumalı mevduatta geçtiğimiz hafta 30 milyar liradan fazla azalma gerçekleşti. Yani işte 1 milyar dolara yakın KKM'den para çıkışı oldu ama orada hala 45 milyar doların üzerinde bir para var ve o paranın nereye gideceği önümüzdeki dönemin en önemli sorularından biri. Bu arada bugün Perşembe günü dolar bankaları piyasada birkaç kuruş yükseldi. 34.14'te şu anda. Kapalı çarşıda 34.10'dan satabiliyoruz doları. Bugün 34.16'dan alabiliyorduk. Kapalı çarşı bankaları piyasanın üzerinde 1-2 gündür. Bu ilginç bir gelişme. Euro ise bugün bir miktar düştü. Dün bizim satış fiyatımız kapalı çarşıda 38'in üzerindeydi ama bugün 38'in altına indiğini görüyoruz. Ne oldu? Çünkü Deutsche Bank, Almanya'nın en büyük bankası, Aralık ayında Avrupa Merkez Bankası'nın 50 baz puanlık bir faiz indirimi ihtimalini göz ardı etmiyoruz açıklaması yaptı. Şimdi biliyorsunuz Euro güç kazanmıştı dolar karşısında çünkü Fed'in daha fazla faiz indirimi yapacağını piyasa bekliyordu. Ama Avrupa'da da biliyorsunuz işler iyi gitmiyor. O yüzden o bölgenin Merkez Bankası'nın da büyük oranlı indirimler yapma ihtimali giderek artıyor. Bu da işte Euro'yu dolar karşısında zayıflatıyor. Bugün dün 1.12'nin üzerine çıkmıştı. Dünkü videoda görmüştük. Bugün yeniden 1.12'nin altına indi. Şu anda 1.11.30 civarında Perşembe akşamı. Konut talebinde bir kıpırdanma var. Bunu BETAM, Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik Araştırma Merkezi izliyor. Dün onun otomobil piyasasına dair verilerini görmüştük ve konut raporunu da açıkladı. Ağustos ayında konut talebinde ciddi bir yükseliş olduğunu gördük. Aslında ondan önceki ayda da Temmuz ayında da konut talebinde yükseliş vardı. Nitekim zaten biliyorsunuz TÜİK'e göre de Temmuz ayında ve Ağustos ayında konut satışlarında geçen yıla göre ciddi denebilecek bir artış yaşandı. Talep göstergesi, bunu işte BETAM izliyor, artıyor ve şimdi Eylül ayında da yine bir miktar güçlü seyredebilir. Talep göstergesi nedir diyecek olursanız çeşitli göstergeleri karıştırarak bu endeksi hazırlıyor. Konut talep endeksi.
Bu karıştırdığı göstergeler arasında mesela sahibinden ilanlarına, konut ilanlarına gelen telefon sayısı da var. Yani çok ilginç göstergeleri izliyor aslında BETAM sahibinden de. Ve işte onlara baktığımızda, yani konut talebi endeksine baktığımızda birkaç aydır ciddi bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Ama daha önce biliyorsunuz bu yılın ilk 6 ayında ciddi biçimde reel düşüş gördük konut fiyatlarında. Yani enflasyon altında kaldı konut fiyatlarındaki artış ve BETAM'a göre yine Türkiye'deki ortalama fiyat artışı yıllık ama %24.1 görüyorsunuz. TÜİK'in enflasyonu %50'nin üzerinde. Yani aslında konut fiyatları yıllık bazda baktığımızda son 1-2 ayda kıpırdanmış olsa da yıllık bazda baktığımızda ciddi olarak reel bir düşüş kaydetti. Ve fiyatların fakat en çok ve en az arttığı kentlere de hızlıca bakalım. Erzurum zirvede kalmaya devam ediyor. Bunu daha önce size sormuştum. Çok sayıda yorum gelmişti. İşte Erzurum en önemli sebep 2022 yılında İstanbul'da fiyatlar patladığında çok geride kalmıştı. O yıl çok ciddi bir fiyat artışı olmamıştı. Şimdi arayı kapatıyor demiştiniz. Ve fiyatların bu arada en az arttığı kent Antalya. Son bir yılda sadece %15.3. Gerçekten çok çok düşmüş durumda. Oysa Antalya 2022 yılında İstanbul'dan da daha fazla fiyat artışına tanık olmuştu. Şimdi ciddi bir düşüş var çünkü orada da Ruslar ve Ukraynalılar artık eskisi kadar gelmiyorlar. Gelenlerin bir kısmı da Türkiye'nin pahalı olduğu gerekçesiyle Türkiye'den, Antalya'dan ayrılıp daha ucuz başka ülkelere gidiyorlar. Kenya şilini sene başından bugüne dolar karşısında en fazla değer kazanan para birimi. Bunun sebebini geçtiğimiz hafta size sormuştum. Ben de inceleyeceğimi söylemiştim. Çeşitli yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum bu konuda bilgi veren bütün izleyicilere. Özetle IMF'le bir anlaşma yaptı Kenya hükümeti. Aslında 2022 yılında bir seçim olmuş Kenya'da ve onun ardından çok ciddi bir devalüasyon gerçekleşmiş. Tıpkı bizdeki 2023 Mayıs seçimleri sonrasında yaşanan devalüasyon gibi. Ama ardından işte Kenya hükümeti, yeni hükümet IMF ile IMF ile anlaşmış ve 1,5 milyar dolar, düzeltiyorum 1 milyar dolar IMF para vermiş, kredi vermiş Kenya'ya. Ama IMF desteğini arkasına alınca 1,5 milyar dolarlık da bu arada bir Eurobond ihracatı yapmış. Yani kasasına Kenya Merkez Bankası 2,5 milyar dolar bir anda koymuş. Ve şimdi Türkiye için tabii ki çok küçük bir tutar ama Kenya için önemli bir tutar ve bununla Kenya şilini ciddi biçimde Kenya'da döviz bir anda bollaştığı için, Kenya şiline talep arttığı için Kenya şilini bir anda ciddi bir değer kazanımı dolar karşısında yaşadı. Amerikan borsaları bugün yine iyi çünkü 3 temel sebebi var. Birincisi yapay zekaya yönelik çip üreten Mu yani Micron çok iyi bir bilanço açıkladı dün akşam. Beklentilerin epey üzerinde ve önümüzdeki döneme dair de çok iyi bir yönlendirme yaptı. Onun hissesi şu anda %17'den fazla yukarıda. İkincisi 3 makro veri var bugün Amerika'da. Üçü de Amerikan ekonomisinin gayet iyi gittiğini gösterdi. Birincisi haftalık işsizlik başvuruları beklentilerin altında geldi. Yani daha az sayıda insanı çıkarmış şirketler, demek ki iyi durumları.
İkincisi bu arada dayanıklı eşya siparişleri Ağustos ayında beklentilerin aksine değişmedi. Bir düşüş bekleniyordu ama düşmedi. Üçüncüsü bu arada ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasılası %3 olarak bir kez daha teyit edildi. Piyasa bir miktar revizyonla aşağı çekileceğini düşünüyordu. Olmadı. Yani Amerikan ekonomisi gayet iyi. O zaman şirketlerin ciroları gayet iyi seyreder. Ve işte bu veriler bugün Amerikan borsalarına şu anda yükseliş getirmiş durumda. Bitcoin ise bugün yeniden 64 bin doların üzerinde. Bu arada Amerikan borsalarına ve Borsa İstanbul'a bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızda biliyorsunuz yatırım yapabilirsiniz. Amerika'da 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Micron ya da başka bir hisseyi almanız ya da satmanız mümkün. Ve Borsa İstanbul'da da yine Midas'ta yatırım yapmanız mümkün. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Türkiye'de bunu sık sık söylüyorum. Tabii ki devletin SPK'nın denetiminde Midas bir aracı kurum. Amerika'da da işbirliği yaptığı kurumlar orada ilgili mercilerin denetiminde. Geçelim bizim borsamıza. Bu sabah yine iyi bir açılış oldu ama yine kötü bir kapanış oldu. Sabah %0.63 artı başladı 9953'ten. Çünkü Asya piyasaları iyiydi. Bu Çin yine bugün Çin ekonomisini desteklemek için bir teşvik paketi daha açıkladı. Ve onunla işte Çin ve Asya borsaları iyiydi. ABD vadeliler de iyiydi. Açıldıktan sonra Borsa İstanbul 100 puan daha koydu ve 10.049'a kadar yükseldi. Bu arada banka hisseleri daha da iyiydi. Onların artısı %2,5-3'e kadar bir ara çıktı. Sonra biraz kar realizasyonu geldi. Öğlen 2'ye 3'e kadar böyle seyretti ama sonra yüklü bir satış geldi. Artılar verildi, eksilere geçildi. Kapanış yine diplere yakın oldu. Dün gibi 9829'dan günü bitirdi. %0.62 eksi. En düşükte zaten bunun 30 puan altını gördü bugün BIST ana endeks. Yani %1'e yakın eksi oldu en dip seviyede ve sabah da işte %1'in üzeri %1,5 civarında artıydı. Yani bayağı bir bugün bir volatil gün daha geçirdik. Bankalar gün sonunda %0.70 eksi. Onlar da %3'e bir ara artıları yakındı. Sanayi ise gün sonunda %0.13 eksi. İşlem hacmi 123 milyar lira. Şimdi niye böyle oluyor diye baktığımızda bir kere yeni para girişi yok. Yabancılar yok. Geçtiğimiz hafta biraz almışlar aslında açıklanan son veriye göre ama yani çok sınırlı, yani o parayla borsanın dişinin kovuğuna gitmez. 100 milyon doların altında yabancıların geçtiğimiz haftaki alımları. Yani aslında aynı para dönüp duruyor. Bir iki günlük hamlelerle yatırımcılar para kazanmaya çalışıyorlar. Ve sonuçta bizim borsa dünya borsalarından bayağı bir negatif ayrıştı. Dünyada aslında hava fena değil ne zamandır. Borsa İstanbul'un önündeki en büyük handikap faizin Türkiye'de yurt içinde yüksek olması. Şimdi eğer bu ayın enflasyonu Ekim başında biraz düşük gelirse faiz indirimi umudu artar.
Bu da alım getirebilir. Yani bir hamle yapabilir onunla Borsa İstanbul. 50 ve 100 günlük ortalamalar 10.000 üzerinde, hemen üzerinde, 10.000 üzerinde kalması gerekiyor borsanın ve işlem hacminin de alım anlamında biraz artması gerekiyor. Fakat bunlar olmadan şu anda borsada mal taşımak pek mantıklı görünmüyor. Pozitif ayrışan hisseler bugün Türk Hava Yolları, İşçe, Tüpraş, Pegasus, Gübre, Borusan, Ford Otosan, Efes, Altınay, Cem Zeytin, Tofaş. Negatif ayrışanlar hacimli Akbank, Garanti, BİM, Aselsan, Sasa, Durukan, Koza Altın, Batı Söke, Petkim, Hektaş, Astor ve Vakıfbank. Sektörlerin çoğu eksi. En çok eksi olanlar ticaret, aracı kurum, teknoloji, inşaat ve artı olan bugün endeksler leasing, factoring, gıda içecek, GYO, ulaştırma ve tekstil deri. Destek 9800, direnç 10.000'de. Bugün alanları ve satanları görüyorsunuz. QNB Finans ve HSBC'nin satışları vardı ve İş Yatırım'ın da 1 milyar 467 milyon liradan fazla alımı vardı. İş Yatırım, İşçe, Akbank, Sabancı, Bimaş ve Batı Söke bugün aldı. QNB Finans Yatırım, Migros, Garanti, İşçe, Sabancı, Bimaş sattı. HSBC, Türk Hava Yolları, Turkcell, Garanti, Pegasus ve Hektaş bugün sattı. Para girişi olan hisseler İşçe, Sabancı, Turkcell, Batı Söke, Pasifik, Eurasia, Tekfen, Efes, Zoren, Halkbank ve SurGYO. Para çıkışı olanlar Aselsan, BİM, Hektaş, Migros, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Katılım Evim, Pegasus, Şişe ve Akbank. Akşamları 20.30'da buradayım. Yeniden yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hepinize iyi bir gece, iyi bir gün diliyorum.